Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bir maç sonu yayında tekrar birlikteyiz. Bu akşam Trabzonspor kendisi evinde Papara Park'ta Gaziantepspor'u ağırladı ve sahadan 3-2'lik galibiyetle ayrıldı. Yani Trabzonspor kendi sahasında <laughs> galip geliyor ama deplasmanlarda maalesef ya mağlup ya berabere dönüyoruz. Genelde mağlup dönüyoruz. Ya öne geçiyoruz, kaybediyoruz, oyunu tutamıyoruz. Bir şekilde galip gelemiyoruz. Yani bu bir türlü bu ne diyelim, şanssızlığımızı diyelim, yani kıramıyoruz. Yani bu zinciri bir türlü kıramıyoruz. Ve deplasmanda galip gelemiyoruz ama kendi sahamızda galip geliyoruz. Ama yani baktığımız zaman bu akşamki maçta da gene klasik Trabzonspor'un oyuna kötü başlangıcı. Bir 15-20 dakika. Ondan sonra oyunu dengelemesi. Yani basit top kayıpları, bir türlü oyuna girememe tabiri caizse yani. Ya oyunu geriden başlatacağız, onu da yapamıyorsun. Yani bakıyorsun diyorlar hatlar arası. Yani Trabzonspor hatların arası bir türlü birbirine yakın olmuyor yani. Maçlara başlıyorsun. İlk başta oyuna giremiyorsun. Bir türlü oyuna giremiyorsun. Bir türlü o hatları yakın kuramıyorsun birbirine Şenol Güneş hocam. Yani Trabzonspor daha ne kadar sabredecek sana onu da bilemiyorum. Yani hep konuşuyorsun, hep konuşuyorsun ama hep bahane üretiyorsun hocam. Yani ortada hiçbir şey yok. 23. maç senin 21. maçın. 2 de kupa, toplam 23 maç oynamışsın Trabzonspor'la. Yani 23 maçta bir takım artık oturması lazım hocam ya. Yani biz şimdi kabahati ya hep de oyuncuya yükleyemeyiz yani. Bu oyuncuyu sen yükseltmen lazım. Doğru mu? Yani demek ki yükseltemiyorsun. Ya enerjini geçiremiyorsun oyuncuya ya da oyuncuda sıkıntı var. Ama yani Trabzonspor'un şu kadrosuna baktığımız zaman yani o Samsunspor, 4. olan Samsunspor'dan, işte arkasındaki Eyüpspor'dan, işte Beşiktaş'tan, işte Eyüpspor'dan, efendim Göztepe'den daha kötü bir kadron yok yani senin. Ben baktığım zaman yani. Bunların çok üst düzey bir kadrosu yok ya. Trabzonspor çok üstünlük sağlayacak bir kadrosu yok arkadaşlar yani. Yapmayın ya. Yapmayın yani. Şenol Güneş de artık yani bir yere kadar insan yani. 23 maç insan takıma ne verdin ya? Ne verdin? 2 tane transfer yaptın. 6-6. Adamları şimdi bakıyorsun Danilo Sikan forvet diye alıyorsun. Tamam, sol kanatta da oynayabiliyordur adam ama ya forvette daha rahat oynuyor olabilir adam yani. Forvet pozisyonundayken belki arkasındaki 10 numaraya daha iyi al ver yapabilecek bir oyuncudur belki ama göremedik. Hep kanatta oynadı. Ya sağ kanat ya sol kanat. Zubkov aldık. Sağ açık. Tamam, adam pozisyonu sağ açık. Eyvallah. Ve daha iyi işler yapıyor baktığın zaman Danilo'ya göre. Yani daha Rakiple boğuşması, top kapması, işte oyunu yönlendirmesi kaptığı zaman bunları daha net görebiliyoruz Danilo Sikan'a göre. Ama yani Danilo Sikan da belki yaşı diyelim ama bu ligdeki diyelim baskıya karşı direnmesi daha zayıf diyelim Zubkov'a göre. Yani bir iki pozisyonda çünkü zayıf kaldı. Mesela bir pozisyonda geldi rakip onu kornere kadar attı tabiri caizse. Topu sürüp bir türlü orada hakim olamadı mesela. Yani dolayısıyla bir de forvette görmek lazım bu oyuncuyu. Eğer forvet olarak alınmışsa. Yani şimdi hoca bugün de kendi de söyledi yani. İşte Tony diyor nasıl oyundan alacağız diyor. O iyi oynuyor diyor. Oyundan almak istemiyoruz diyor. Almak istemiyoruz diyor. Bu sefer diyor 90'lara kadar oynadığı zaman 80-90 arası süre olarak ne oluyor? Bir sonraki hafta hop 3 hafta yok diyor. Kendi itiraf ediyor. Niye? Yaşlı oyuncu olduğu için. Yani bugün Visca'ya bakıyoruz. Ya o kadar kötü Visca'ya yakışmayacak hareketler yaptı ki adamların kaç tane atağını başlattı tabiri caizse. Yani bugün 11 tane top kaybı yapmışız. Yani bunun yarısı belki de Visca'dır yani arkadaşlar. Baktım istatistiğe. 11 top kaybı yarısı Visca'dandır ben büyük ihtimalle yani. Çok pas hatası yaptı. Çok. Yani mesela adamların ilk yarı bir hata oldu mesela. Karşı karşıya Uğurcan'ın yüzüne çarpan top. Offside. Hoca niye kaldırmıyorsun ki yani? Bayağı offside oyuncu yani. Nasıl, neyi göreceksin ki sen? Gol olmasını mı bekledin? Gol olmadı, niye kaldırmadın? Niye göreceksin? İkinci yarı gene o yanlış hatırlamıyorsam Uğurcan'ın eliyle çıkardığı direkten dönen top, o da offside. Yani adamların kale baktım şimdi 3 işte Trabzon 20 şut çekmiş. İşte onlar diyelim 13 tane bile şut çekmiş. İşte Trabzon 9 isabetsiz. Onlar işte aynı 9 isabetsiz vesaire. 3'ü kaleye bulmuş. Bizim 6 şutumuz kaleye bulmuş. Yani 3 kaleye bulan şutu da yanlış bilmiyorsam ikisi offside zaten. Yani üçüncü vuruşta da işte Uğurcan hani diyelim ki korner oldu. Golden önce korner pozisyonunda çıkardı topu. Yani o da kaleye buldu diyelim. Yani onun dışında kaleye bulan şutlar yok adamların aslında. Hep dağlar taşları dönmüşler. Bizim de 6 tane şutumuz kaleye bulmuş. 3'ü gol olmuş zaten. Baktığımız zaman. Onun dışında da işte tabii yanlış hatırlamıyorsam aynen Zubkov bir vuruşu vardı. Kalecinin olduğu yere geldi. Onu tabii hakim olabildi o pozisyonda. Onun dışında kaleye bulan işte 3 şutumuz biri doydu 4. Diğer iki şutta da sanırım cılız 2 tane vuruş oldu. Kaleci çıkardı onları da. Onun dışında işte dediğim gibi Visca çok bu maçta yani hiç yakışmayacak hatalar yaptı. Biz ileri çıkarken ya da son paslarda yani gol olabilecek paslarda bir türlü o pası veremedi yani bugünkü maçta. Şut çekecek yerde çekemedi. Çekeceğinde de rakibe vurdu.
Sağ çekim pas vermedi. Tabiri caizse bencil davrandı. Yani bugün maçta baktığımız zaman aslında belki de 4'ü 5'i bulacağımız maçta 3-0'dan sonra çok kötü bir şekilde bir kafa golü yedik. Defans, işte kaleci, herkes seyretti. Penaltı pozisyonu güzel kardeşim Malheiro, yani bunu hocaların anlatması lazım. Yani top adam tipliyor, sokma yani ya. Sokma arkadaş. Ya da adamdan erken davran. Geç kalıyorsun, ayağını sokuyorsun. Yani o pozisyonda tartışılır. Hani yani o böyle pozisyon kaç tane olur, verilir verilmez. Yani düşünüyorum şimdi Trabzonspor olunca mı verilebiliyor rahatlıkla? Yani orada ayağına bastı mı basmadı mı net değil. Yani ne desek elimizde kalıyor. Yani aynı pozisyon bilemiyorum bize verir miydi, vermez miydi? Yani çok basit, kolay çalınıyor sanki gibi geldi penaltı. Dolayısıyla bu hocalar, yani bu hakem müsveddelerine tabiri caizse genel olarak Türkiye'deki hakemler için söylüyorum. Hepsi bana göre hakemliği bilmiyor. Yani futbolu bilmiyor, özür dilerim. Futbolu bilmedikleri için de maçları etkili yönetemiyorlar. Yorum hataları yapıyorlar. Motomot kuralcı davranıyorlar. Her teması ya da faul çalıyorlar ya çalmıyorlar gibi veya sarı kart verecek yere verilmiyorlar, verilmeyecek yere kart veriyorlar. Oyunu bir türlü akışını rahatlatamıyorlar dolayısıyla. Oyunun içinde hep var olmak istiyorlar. Gerek yok, biraz oyunun dışında kal. Oyunsun topçular yani. Yani o pozisyonda dediğim gibi penaltı hani çok basit gibi oldu bana göre yani. Ve dediğim gibi bu hakem beceriksizliklerine o pozisyonları fırsat vermeyeceksin. Örnek Malheiro. Adam topu tipledi. Kaçırma adam. Açtı ayağından. O zaman yaklaş. Hemen atlama topa. Adama yaklaş. Açısını daralt. Yani ondan sonra hamle yap. Adam tiplerken sen hamle yapıyorsun. Yani bu zamanlamayı yani oturtmanız lazım artık yani. Adam top avuta doğru çeliyor zaten son halde. Can havliyle çeliyor yani. Atlamayın bu toplara yani. Ahmakça bir penaltı, sonra 3-2. Son 5 dakika işte gene böyle stres falan. Hele bir ya arkadaş ya hocam ya gözünü seveyim ya. İlle 70'in beklemek zorundasın ya. Maçı izliyoruz arkadaşlar diyor ki ya hoca değişiklik yap, hoca değişiklik yap. Maç senden değişiklik bekliyor yani. 3-0 olmuş. Yine 70'te yaptık. İstanbul'da geçen hafta Beşiktaş'a yenildiğimiz maçta ya 2 golü yemek için bekledin resmen hoca ya. Ya arkadaş maç 1-0 1-1 oluyor. Bekliyorsun. Neyi bekliyorsun? Valla ikinci gol yedi, ondan sonra değişiklik yaptı. Bir de diyor ki geçen hafta değişiklik yapacaktık, golü yedik. Ya bırak bu işleri ya. Arkadaş ya. Yeter daha ya. Bugün de öyle 70'te değişiklik yapıyorsun. Kimi çıkarıyorsun kardeşim? Savic'i çıkarıyorsun. Tamam, Savic'i çıkardın. Kimi alıyorsun? Okay'ı alıyorsun. Allah Allah. Ne yapıyorsun bu sefer? Lundstram geriye alıyorsun. Böyle saçma bir şey olur mu ya? Bu nasıl bir hocalıktır ya? Bir şeyler söylüyor maçtan sonra da. Yok şöyle yapacaktık da böyle oldu şöyle oldu. Ya hep bahane ya. Hep bahane. Hep bahane. Defans çıkarsan defans sok kardeşim. Nasıl ki Banza'yı çıkarıp Enis'i sokuyorsan Savic'i çıkartsan Hüseyin'i sok. Her ne kadar sevmesek de istemesek de yani.
Sen gidiyorsun sonra ikinci değişiklik daha yapıyorsun. O değişiklikte ne yaptı? İşte Savic, Okay değişikliği yaptın. Tamam mı? İkinci değişiklikte yanılmıyorsam Banza ile Enis Destan. Şimdi sen ne yaptın? Banza, Enis Destan değil mi? Forvet'e forvet çıkardın, soktun. Sonra durdun. Bu sefer ne yaptın? Mendy'yi çıkardın orta sahadan. İşte Mendy'yi çıkardın orta sahadan. Kimi soktun bu sefer? Hüseyin'i soktun. Yani bir tekrar defans aldın. Orta sahayı tekrar değiştirdin. Orta sahayı bu sefer ne yaptın? Okay şey yaptın. Söyleyemedim ya, özür dilerim. Lundstram yaptın he. Yani Lundstram bu sefer defanstan tekrar orta sahaya aldın. Yok onun değişiklik yaptık olmadı. Bir daha mecburen böyle yaptık. Ya kardeşim baştan yap ya. Savic'i çıkar sen Hüseyin'i sok. Yani bu kadar basit bir futbol mantığı yani. Sonra ne yapıyorsun? Lundstram geliyorsun. Sonra Lundstram tekrar orta sahaya alıyorsun. Orayı bu sefer ne yapıyorsun? Hüseyin işte Batakov yapıyorsun. Önlerini işte Mendy'yi de çıkardın ya. Lundstram, Okay yapıyorsun. Yani nasıl bir turşu bu, ne perhiz. Sonra Sikan'ı çıkarıyorsun. İşte Muhammed Çam'ı alıyorsun efendim. Hele hele Arif Boşluk. Lan oğlum sen nasıl bir oyuncusun ya? Lan bu kadar salak bir oyuncu olur mu ya? Yapacak bir şey yok, salak diyeceğim yani. Lan iki top aldı. Ahmakça kornere güya oyun vakit geçirmeye gitti. Gol olacak iki pozisyon. Vakit geçirmeye gidiyor ya deniyor ya. Buna siz bir şey... Ya hocam teknik direktör mü söylüyor buna ya? Bu ne biçim salak adam ya? Bir daha kardeşim oyun alma bu adamı ya. Sana bir daha bu Arif Boşluk denen hıyarı affedersiniz oyunu alırsan sana da yazıklar olsun Şenol Güneş. Bir daha bu adamı oyuncu diye oyunu alırsan sana da yazıklar olsun Şenol Güneş. Ya adam iki topu ezdi, iki tane atak yaptı bize. Lan böyle salak oyuncu olur mu ya? Bu ne ahmakça bir oyuncu ya. Diyor ki işte Mustafa yerinde iyiydi. Öne Arif'i aldık. Ya hoca bırak bu işi ya. Böyle bir salak oyuncu bir daha oyunu alma kardeşim. Gerek yok, yazık günah. İşte yok şeyden memnunum efendim Cihan Çanak'tan. İşte onu alacaktım ama sonra vazgeçtim. İşte bir daha Muhammed aldım. Tamam Muhammed Çam'ı aldın. O zaman Sikan'ı şey çıkardı. Ne derler ona? Zubkov'u çıkardı sen. Yok Visca'yı çıkardı. Visca'yı çıkardı o zaman Muhammed şeyi al. Cihan Çanak'ı sok. Niye salak Arif'i sokuyorsun yani? Ya adam resmen böyle bir salak oyuncu olur mu ya? Gol olabilecek iki pozisyonda taç çizgisinin oraya gitti. Topu da soğutamadan adamlar pat diye Aldı elinden geldi. Atak oldu bize geriye. La böyle salak oyuncular olur mu ya? Ne iş var böyle salak oyuncular Trabzon'da ya? Bir tanesi var zaten gitti Iğdır'a. Bir tanesi sonradan oyuna girdi. Biz de kimi yolla diyoruz? Bir yuh sesi oldu tribünde. Meğerse Hüseyin'i yollamışlar. Doğru. Kardeşim siz Trabzonspor'un nesisiniz ya? Kenesi misiniz ya? Siz kene misiniz ya? Oturdunuz Trabzon'da, oturduğunuz yerden para kazanıyorsunuz. Devlet memuru gibi. Bunlar nedir ya? Arif bu nasıl bir oyuncusun sen kardeşim ya? La U19'dan oyuncu alın, bırakın bunları ya. Bunları U19'a yollayın. Oradan antrenman yapsınlar ama oynamasınlar. Madem para veriyorsun zaten bir işe yaramıyorlar. Yazık günah ya. Böyle rezillik olur mu ya? Acayip sinir oldu bu Arif midir ne salaktır ya. Bir daha bu oyuncu oyunu alırsan sana da yazıklar olsun Şenol Güneş. Velhasıl kelam. Ya baktığın zaman Gaziantep'in yani atak yapacak gibi görünüyorlar ama ceza sahasında hiçbir etkinlikleri yok. Yani onlar da 13 şut mu ne çekmişler? 3'ü bir isabet olmuş zaten. 3'ü isabet de biri kafa golü zaten. Bilmiyorum penaltıda isabet mi sayılıyor? Bir o. Bir de Uğurcan ayağıyla çıkardı. Diğer o iki tane yüzünden döndü bir tanesi. Bir tanesi o zenci, Roman oyuncuları da galiba soldan bir vuruş yaptı. Uğurcan parmağın ucuyla çeldi. Direkten kornere çıktı. O pozisyon da offside'ti. İlk yarıdaki o Uğurcan'ın yüzünden dönen top da offside'ti. Ama maalesef hakemler görmüyor. Gözlerine perde mi iniyor o anda bilmiyorum yani. Ama ikinci yarıda bir pozisyon oldu. Hemen hakem kaldırdı offside'ı. Misal. Niye kaldırmıyorsun öbürlerini? Velhasıl kelam dediğim gibi yani Antep oyuna girecek bir oyun oynamamasına rağmen Trabzonspor klasik olarak ya çıkarken kaptırdı ya da dediğim gibi Visca bugün o kadar kötüydü ki birkaç yani 3 ya da 4 yanlış hatırlamıyorsam her ara pası yapacağı pozisyonda hepsini rakibe attı. Yani böyle plase gibi ara pası, ya plase gibi ara pası geçmez. Ya kaldır topu ya da verme. Mesela bir pozisyon var. Dipte dribbling yaptı, gitti gitti. Eğer ilk pozisyonda Zubkov verse Zubkovic'e karşı karşıya. Arkadaş vermiyorsun. Girdin girdin ceza sahasının içine kadar geldin. Gittin orada pas veriyorsun. Ya vur, önün açıldı artık da ya. Vur. Senin gibi adam vurur gol yapar onu yani. Ya o kadar bugün ya ne bileyim ne var anlamadım yani. Geçen hafta Beşiktaş maçında da çok kötü Visca. Tamam oyun içinde devamlılığı var da ama yani devamlılığı var. Oyunda tutmak istiyor hoca, anlıyorum. Bir şey yapar diyor Aran, anlıyorum. Bir pas verir tamam. Bugün asist de yaptı zaten. Bir gol ve asist. Şutu ve orada gerçek Zubkov çok iyi düşündü. Yani defans hani bir orta yapacakmış gibi koşup çok güzel çıkardı. Visca bile beklemiyordu sanki son anda görünce. Ama iyi vuruş yaptı bence Visca. Defansa çarpmasa da gole gidiyordu top. Defanstan gol oldu. Bir de Banza'ya asist yaptı. Yani Buna rağmen gene eleştiriyoruz Visca'yı. Yani dediğim gibi ya pasları becerip veremedi ya arkada ya da diyelim son pasları iyi kullanamadı yani. Visca'ya da yakışmadı bunlar. Dolayısıyla yani dediğim gibi Trabzonspor hep papara partta mı oynayacak, ben bunu anlamadım yani. Deplasmanda bir türlü şu galip gelmez şeyini bir türlü aşamadı yani. Hendeğini diyelim. Birkaç maç saydı işte, ne dedi geride işte Samsun maçı öyle oldu, Göztepe maçı öyle oldu, Fener maçı öyle oldu, Galatasaray maçı öyle oldu, Beşiktaş maçı öyle oldu dedi. Arkadaş o zaman yani sen şimdi kendin sayıyorsun yani. Maçları tutamıyorsan sıkıntı sende. Yani bugün oyuna aldığın oyuncuların hiçbir katkısı olmadı. Özellikle Arif'in denen Ahman, Salan daha resmen rakibin oyuncusu gibi oynadı yani. O zaman alma oyuna bir faydası yoksa bu oyuncuların. Alacağın oyuncuların. Bir kere de artık şu Cihan Çanak'ı koy. Çocuk 10 numarada o oynasın biraz. Yani mesela. Bir de Simon Banza bir yedek çıksın bakalım. O Sikan 11 başlasın. Forvet başlasın, bir de forvette görelim adamı. Yani. Dolayısıyla ben gene şunu eleştireceğim. Avcı, hani çok sövdük, saydık ya. Avcı öne geçtiği maçı kolay kolay vermiyordu kardeşim. Dolayısıyla Avcı'nın taktiği vardı. Neydi taktiği? Takım savunması. Mümkün olduğunca takım savunması, top bende kalsın. Tamam, sıkıcı bir oyun. Yani ama bir şekilde atarım ben diyor. Elinde bir atıyorum her zaman iyi bir forveti oluyordu işte. Onuachu vardı. İşte şampiyon olduğum sene Cornelius vardı. Ondan önce Sörloth vardı vesaire. Yani dolayısıyla Trabzonspor bu sene yaptığı en büyük ahmaklık bence bastırıp Onuachu'yu alacaktı güzel kardeşim. 10 milyonu ver ya. Ver arkadaş. Ver. 10 milyonu ver, adamdan 10 milyon fayda al. Eğer bugün Onuachu Trabzonspor'un forveti olsaydı Banza yerine, tamam mı? Danilo Sikan'ı belki almayacaktı. Belki diğer bir yatırım amaçlı alacaktı ama Trabzonspor bugün Onuachu forveti olsaydı eğer artı 9'du puan arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Bastır al 10 milyon, 10 milyon ver ya. Bu adam sana maç kazandıracak. Bu adam sana para kazandıracak. Maç kazandıracağı için de. Bu kadar basit bu denklem yani. Ama maalesef Avcı yedik ama bir tane yani futboldan artık emekli olmuş teknik direktör getirdik. Kimin sayesinde? Dinozorlar sayesinde. Kim o dinozorlar? Herkes biliyor yani. Bir ay yaylada kimle gezdiyse yanında kankasıyla Şenol Güneş. Tamam mı? Onlar getirdi buraya. Bazısı da var, yorum yapıyor. Bakın o da YouTube kanalı var. Bir tane futbolcu eskisi var Trabzonspor'un. Efsanesi var. Yorum yapıyor. S işte SB yorum yapıyor. Tamam mı? Avcı Bey'in, Avcı'nın ismini bile anmıyordu beyefendi. Efendim. Ama sonradan giydireceği zaman da hep ismini anardı. Şöyle yaptın, böyle yaptın diye. Doğru mu? Ve o avcının bıraktığı 5 tane Oyuncuyla Trabzonspor'un kadrosu şekilleniyor. Tamam. Beğenmediğimiz Avcı var ya. Ve bu oyuncular da ileride dedi. Ben de büyük ihtimalle Batagov'un ve Malheiro'nun bu konuda Trabzonspor'a para kazandıracağını düşünüyorum. Tamam mı? Miras bıraktı bize. Tabiri caizse Şenol Güneş'e. Ama Şenol Güneş hiçbir şekilde bu futbolcudan verim almayı beceremiyor yani. Dediğim gibi o dinozorların etkisiyle Şenol Güneş şu an teknik direktör. Tamam. Ama şimdi eleştirecekler de hani güya diyorlar ki bir de hani özellikle o YouTuber abimiz var ya, futbolcu efsanesi. Diyor ki özellikle şimdi hani bak ben Şenol'u da eleştiriyorum hani. Öyle bir hava veriyor, tamam mı? Sen ne yapıyorsun Şenol, işte atıyorum yeri geliyor yorumlarında böyle bir iki bakıyorum göz ucuyla. Ne yapıyorsun diyor. Bu nasıl futbol diyor, atıyorum yani. Eleştiriyor şimdi göğe onu, tamam. Eleştiriyor. Göğe eleştiriyormuş gözüküyor yani. Hırsız polis oynuyor. Ulan sen nasıl bir insanlarsınız siz yahu? Şenol Güneş gelsin diye yırtındınız be. Lan lobi yaptınız be. Hele o var ya. He he. He he. Söylüyorum ismini. He he. Kankası Şenol Güneş. Bunların yatacak yeri yok ama maalesef. Maalesef oradaki lobi Şenol Güneş oraya getirdi. Takıma 23 maçtır 23 gram katkısı yok. Oyuncu değişiklikleri bile ahmakça, yaptığı değişikliklerden verim alamıyor. Sonra da bunu kendi eleştiriyor. E kardeşim bunlar sen verim alacaksın, ben almayacağım ki. Yani sen teknik direktörsün. Sen tabiri caizse <laughs> yakınıyorsun yani bu işten. Yani veremiyorsun demek ki oyuncuya bir şey. Enerjini geçiremiyorsun demek. Bu kadar basit. Allame Cihan olmaya gerek yok burada. Yani. Dolayısıyla Avcı'ya devre arasına kadar sabredilecekti. Edilmedi. Sağ olsun diyelim bir futbol efsaneleri ve dinozorlar sayesinde, yönetici dinozorlar. Tamam. Takım Şenol Güneş'te böyle ağır aksak gidiyor. Düşüyor kalkıyor, düşüyor kalkıyor. 11 maçtır, 12 maçtır Trabzonspor deplasmanda kazanamıyormuş. Hepsinde kim var? Teknik direktör Şenol Güneş. Yapacak bir şey yok. Yazık oldu takıma yani. Baktığın zaman aslında. Bu takım aslında çok verim alınabilecek bir takım. Potansiyelli bir takım ama bir türlü hoca bunlardan verim alamıyor. Yapacak bir şey yok. Büyük ihtimalle de sezonu bununla bitireceğiz. Ama bilmiyorum. İnşallah önümüzdeki sene Şenol Güneş olmaz bu takım başında diyorum. Biraz uzun kaçtı ama dediğim gibi kızıyorum yani. Bir şeyler olsun diye bekliyoruz. Ama hiçbir değişiklik olmuyor. Maç hep kötü başlıyoruz. İlerleyen dakikalarda biraz dengeliyoruz. Sonradan yok. Ya bugün Antep çok basit ya. Geliyor bize baskı koyabiliyor ya defanstan. Çıkamıyoruz. Niye? Hatlar arası açık. Yakın değil. Bunu bile sağlayamamışsın hoca sen daha ya. Hatlar arası açık olunca ne oluyor? Adam o araya doldurduğu zaman sen pas atacak opsiyon bulamıyorsun. Bu kadar basit.
Sen o baskıyı yaptığında çok yapamadın. Bir iki defa yaptın, ya adam taça attı ya topu kaptın. Pozisyon oldu. Yani dolayısıyla bunları bir türlü yani ne desek olmuyor yani. Olmuyor. Böyle ağırsak bir kaybedeceğiz, bir kazanacağız, bir kaybedeceğiz, bir kazanacak. Böyle bitecek sezon. Yani at 55'leri bulur muyuz puan olarak ondan da emin değilim yani. 55 yani 32 20 puan alır mıyız sezon sonuna kadar çok emin değilim yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Sezonu böyle kapatacağız. Her ne kadar eleştirsek de bağırsak yaşarsak da değişecek bir şey yok. Hayırlısı olsun. Önümüzdeki maçlara bakacağız her zaman olduğu gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Açık Tribün TV'de kalmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğene basmayı unutmayın arkadaşlar.